Evet, EYT sürecinde altına talep bayağı fazlasıyla hızlandı. Altın taleplerini karşılamakta şu anda biraz güçlük çekmekteyiz. Çünkü parasını bankadan çeken, iş yerinden ayrılan, EYT tazminatlarını alan insanlar soluğu tasarruf yapmak için, geleceklerine yardımda bulunmak için biz kuyumcular da aldılar. Bu da altın taleplerini fazlasıyla arttırmış durumda. Bir iki gündür altın taleplerinin fazlalığından dolayı altın bulmakta birazcık zorlanıyoruz. Ama bunda tabii ki önümüzün bayram olması, ulaşım şartları, İstanbul'daki bazı toptancılarımızın iş yerlerini kapatmaları, erken tatile girmeleri de en büyük etkenlerin başında gelmektedir. Şu anda altın grubunda hemen hemen bütün altın grupları çok hızlı bir şekilde satılıyor. Çeyrek altın ve cumhuriyet altını özellikle en çok talep görenlerden. Bunun yanı sıra bilezik alan vatandaşlarımız da var. Eşine bilezik almak isteyen, özellikle emeklilik hediyeleri alanlar çok fazla. Kelepçe tarzı bilezikler, setler, kelepçeler bunlar da fazlasıyla satılmakta. Yani fiyatlar çok oynamakla, hareketlilik göstermekle beraber şu anda fiyatlarımız çeyrek altın 2230 TL, yarım altın 4460, Cumhuriyet 8900, en büyük Gremis altın dediğimiz altınımız da 22.100 TL'de işlem görmekte.